Takvimler otuz Ekim iki bin yirmiyi gösteriyordu. İzmir'de meydana gelen altı virgül sekiz büyüklüğündeki depremle birlikte ne yazık ki çok sayıda vatandaşımız hayatını kaybetti. Çok sayıda binada yerle bir oldu. Depremin yaraları ise kısa süre içerisinde sarıldı. Depremzedeler TOKİ eliyle yapılan konutlarına yaklaşık bir yıl gibi bir süre içerisinde kavuştu. Peki bu süreçte neler yaşandı, neler oldu? Gelin bu sorunun yanıtına bakalım.
Kimse var mı? Kimse. Burada kimse var mı?
Kimse var mı? Allah Allah Allah, apartman gitti. Allah.
Korku,
Karşı apartmanımız yıkıldı.
umut ve ardından gelen mucize.
Alkışlar yükseliyor ve o bebeğimiz kurtuldu. Enkaz altından çıkarıldı.
otuz Ekim iki bin yirmide İzmir altı virgül sekizlik depremle sarsıldı. yüz on yedi kişi hayatını kaybetti, binlerce insan evsiz kaldı. Depremin ardından devlet tüm imkanlarını seferber etti. iki yüz on beş bin binada hasar tespit işlemi yapıldı.
Bu bölgenin ihtiyaçlarını, sadece konut ihtiyaçlarını değil, sosyal ihtiyaçlarını da giderecek her türlü detay projelendirdi. Projeyi Toplu Konut Dairesi Başkanlığımız inşallah bir ay içerisinde inşaatlarına başlamak suretiyle en geç bir yıl içerisinde de tamamlayacağız. İçinde bahçesiyle, yürüyüş yollarıyla, e, çok örnek bir şehircilik anlayışıyla rezerv konutlarımızı üreteceğiz.
üç yüz yetmiş beş hektarlık alanda konutlar planlandı. Toplu Konut İdaresi'nce yapılan binalar hızla yükseldi.
Deprem şu anda bulunduğum Bayraklı bölgesinde yaşandı. Depremin hemen ardından yeni konut, yeni iş yerlerinin inşası acil olarak başlandı. Afetlerden etkilenen vatandaşlarımıza yeni konutların ve yeni iş yerlerinin bir yıldan kısa bir sürede teslim edildi ve edilmeye de şu anda devam ediyor.
Burada proje alanı olarak belirlediğimiz yedi bölgede toplam bin dört yüz dört konut, iki yüz seksen dokuz iş yerinin çalışmalarına çok hızlı bir şekilde başladık. Ee, iki bin yirminin sonunda ihalelerini gerçekleştirdik. Şubat sonu itibariyle, e, temel atma törenini gerçekleştirdik. İlk temelimizi attık.
Aralıksız devam eden çalışmalar sonunda yeni konutlar hak sahiplerine teslim edildi.
İzmir depreminde evlerini kaybeden vatandaşlarımızı da İnşallah en kısa sürede yeni konutlarına kavuşturacağız.
Deprem şu anda bulunduğum Bayraklı bölgesinde yaşandı. Depremin hemen ardından yeni konut, yeni iş yerlerinin inşası acil olarak başlandı. Afetlerden etkilenen vatandaşlarımıza yeni konutların ve yeni iş yerlerinin bir yıldan kısa bir sürede teslim edildi ve edilmeye de şu anda devam ediyor.
Ee, eşim vefat ettikten sonra bir on beş gün kadar bir şeyde kaldım. Askeriyede kaldım. Ee, sonra bir kiralık ev tuttuk. Bir artı bir. Orada yaşadım. Ama işte inşaatların başlaması, bitmesi süreci hemen hemen bir on iki on üç ay oldu. Yani e, Şubat ayında başladı herhalde. Bir Şubat ayında içine girdim. Bir yılda içinde teslim aldım. Girdim, evimde oturuyorum.
İzmir'de de verdiğimiz tüm sözleri yerine getirdik. Depremin ardından inşasına başlayıp bugün teslim ettiğimiz konutlarda sözümüzün eri olduğumuzun son örneğidir.
Mutlu olduk çok. Ee, yani kendi evimizin olması o tabii ayrı bir mutluluk kaynağı. Şimdi rahat edeceğimizi düşünüyorum ve evde gayet de güzel. Hani umduğumdan daha da güzel ev.
İzmir depreminden sonra TOKİ'nin rezerv alanındaki inşaatlarının bir bölümü de tamamlandı. Vatandaşlarımız evlerine taşındılar. Şu anda o evlerden bir tanesinin içerisindeyiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi İzmir manzarası var burada. Tüm İzmir'i görebiliyorsunuz. İçeri geçtiğimizde ise hemen balkondan mutfağa geçiyoruz. İşte mutfak burası oldukça geniş bir mutfak. Dört kişi burada rahatlıkla yemeklerini yiyebiliyorlar. Görmüş olduğunuz gibi alanda rahat rahat burada açık bir alan var. Buradan şu anda salona geçelim. İsa sen salona geçtiğinde salonu da gösterelim. Oldukça geniş bir salon, oturma grupları hepsi hazırlanmış. Vatandaşlarımız evlerini kendi zevklerine göre döşemişler. Buradan balkon, iki tarafta balkon var. Hem sol tarafta hem sağ tarafta.
Umduğumuzdan daha iyi şartlarda ve kalitede bulduk. E, emeği geçen ben de eşim gibi e, herkese, işçisinden mühendisine, bürokratına, hepsine çok çok teşekkürler ediyoruz. Artık altmışlı yaşların üstünü e, bu evimizde başka yere taşınmayı düşünmeden geçirmek istiyoruz mutlulukla.
Bugüne kadar bin dört yüz yerinde olmak üzere dört bin altı yüz iki konutun yapımına tamamlandı ve teslim edildi. dört yüz elli dokuz konutun da yapımında ise sona gelindi ve Mayıs ayında ise depremzedelere teslim edilecek.
Burada toplamda sekiz etabımız bulunmakta. Bu sekiz etaptaki üç bin iki yüz doksan sekiz konutun yapımını tamamladık. Teslimlerine başladık. Şu an itibariyle sekiz yüz kırk bir konutun e, teslimlerini gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Kalanların da teslim işlemleri devam ediyor. E, geriye kalan dört yüz elli dokuz konutumuzun da teslimlerini inşallah Mayıs ayı içerisinde tamamlamayı planlıyoruz.
Toplu Konut İdaresi eliyle Türkiye'de şu ana kadar bir milyon yüz seksen bin konut inşa edildi.